Sinan yaptığı zamanlarda sesi bugünkü gibi değildi. Tabii müziğin arasında kaynayınca ses tam da anlaşılmıyor. Çıplak ses tabii önemli olan. Ee, biz Sinan Akçıl'ın ilk konser verdiği meydanı bulduk. Konser sahasını, konser sahasını bulduk. Konser sahasında bir ara konser sırasında elektrikler gitmiş ve otuz saniye civarında Sinan çıplak sesle söylemek zorunda kalmış.
Richter ölçeğiyle.
Richter ölçeğiyle.
Ne, ben mi çıplağım?
Çıplak sesle söylemek zorunda. Yok artık daha ne?
Ha pardon.
Elektrikler gitti, soyunuyor hemen. Ha.
Işık kapanır kapanmaz refleks.
Çıplak sesle söylemek zorunda kalmış ve hala konser alanında yaralılar var. Endişeli bekleyiş sürüyor. İşte Sinan Akçıl'ın ilk konser verdiği konser alanından görüntüler. Buyurun.
Sevgili seyirciler, gene saçma sapan bir olayla sizlerle birlikteyiz. Bestelere duygularıyla yön veren adam, eşsiz adam, geriden beste yaratan adam. Fakat ilk canlı performansında, ilk konserinde elektrikler kesiliyor ve çıplak sese maruz kalan insanların olduğu bir dram yaşanıyor. Yanımızda konserin organizatörü Faruk Dantelsiz Tülbent var. Faruk Bey, neler yaşandı, ne oldu?
Vallahi biz işte bu konser alanına geldik. İlk konseriydi Sinan Akçıl'ın. Biz de kendisinin fanıyız. Buradaki herkes fanı yani Sinan Akçıl'ın. Sinan şarkıları çok da güzel söylüyordu.
Ee, e.
Çok da güzel söylüyordu. Birden elektrikler kesildi. Çıplak sesle söylemeye başlayınca alttan vurdu yani. Alttan vurdu. Bayağı bir şiddetli vurdu.
Ha, ilk siz alttan hissettiniz değil mi?
Alttan hissettik. Ondan sonra kesif kesif inlemeler etrafta. Bir anda bir şok. Ondan sonra bir çığlık sesi duyduk. Daha sonra da işte o sese maruz kalan arkadaşlar da hala o günden beri buradalar ya. Çok yaralımız var. Çok yaralımız var. Devletten yardım istiyoruz.
Faruk Bey, bizi biraz gezdirebilir misiniz?
Gezdireyim, gezdireyim. Çok feci durumdayız ya. İşte burada çok ağır bir hastamız var. Bak bunlar hep kızım. Ah kızım benim. İşte en ağırı burada. En ağırı burada. Bu yavrucak.
Buna ne olmuş ya?
Bunun hem suratına çıplak sesle şarkı söylemiş hem de eller havaya demiş bir anda. Bu da böyle eller havada kalmış bak.
Ha.
Görüyor musun? Nasıl gidiyor doktor bey, iyi mi?
Böyle duruyor.
Var mı bir şey?
Böyle duruyor.
Hadi. Hadi yavrum, iyi misin? İyi misin? İşte o anın şoku, korkudan o an ne yaptıysa hepsi o anda kaldı yani. Geçmiş olsun, geçmiş olsun.
Farukcuğum, burada yatan birileri var, onlarla konuşabilir miyiz?
Heh. Konuşabiliriz tabii. İyi misin?
Buradan Sinan'a bir şey söylemek istiyorum.
Söyle.
Neden müzik? Neden edebiyat değil? Neden sinema değil? Neden müzik?
Hah. Gitti.